Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem evin içindeki huzursuzluğu ve sıkıntıyı ortadan kaldırmak için yapılacak olan bir işlem. Bu işlem İbranice 61 ayet diye yazılır ve birçok şeye fayda eder. Bu yazdığımız yazıyı bilgisayar çıktısı olarak alalım ve bilgisayar çıktısı olarak aldığımız ekran görüntüsüyle evinizin içinde herhangi bir yerde saklayın. 20-25 gün içinde olumlulukları göreceksinizdir. Ama ayrıntılı bilgi yaptırmak, ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem 3 harflere maruz kaldıysanız bunların sizden uzaklaşmasını sağlayacak olan bir işlemdir. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazınız. Ve daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir toprağa gömünüz. Öncelikle bir ekran görüntüsü alın ve daha sonra aldığınız ekran görüntüsünü bilgisayar çıktısı alınız. Bu şekilde işlemi yapın. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da bana özel işlem yapmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.